Irak ordusunun Kerkük üzerinde Türkiye'ye ait Aksungur silahlı insansız hava aracını vurması sonrası, Irak hükümeti sorumlular hakkında soruşturma başlatırken, Türk F on altıları Irak'ın kuzeyinde terör hedeflerini vurdu. Saldırının gerçekleşmesinin ardından Irak Hava Savunma Gücü Komutan Yardımcısı Abdülselam Hemut Türkiye'ye ait insansız hava aracını vurduklarını açıklarken, Irak hükümeti ve Genelkurmay Başkanlığı olayla ilgili soruşturma başlattı. Irak Genelkurmay Başkanlığı, Türk silahlı insansız hava aracının vurulma izni verilmediğini açıkladı. Açıklamada, Hava Savunma Kuvvetleri kendi inisiyatifi ile ateş emri vermiş. Konuyla ilgili soruşturma başlatıldı dedi. Iraklı yetkililerden yapılan açıklamada, Kerkük'te insansız hava aracının düşmesiyle ilgili, medyada izinsiz ve yanlış bilgi veren bir üst düzey subay soruşturmaya sevk edilmiştir. Rütbesini kullanarak fitne çıkarmaya çalışan güvenlik mensupları da cezalandırılacaktır denildi. Irak basını ise Türk güvenlik güçlerine ait Aksungur silahlı insansız hava aracının düşürülmesi sırasında Irak Hava Savunma Komutanı tarafından hükümetten izin alınmadığını açıkladı. Irak Müşterek Harekat Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada ise bugün saat dokuz otuz sıralarında Irak Hava Savunması, Kerkük Harekat Komutanlığı bölgesinde bir insansız hava aracını izledi ve onu takip ederek rotasını ve hükümet karargahının bulunduğu Kerkük şehir merkezine varışını öğrendikten sonra, önemli ekonomik merkezler ve hayati hedefler tüm kurumlar tarafından araştırıldı. Güvenlik güçlerinin yanı sıra uluslararası koalisyon güçleri de bu uçağın kimliğini doğruladı ve bilinmeyen bir uçak olduğu ortaya çıktı. Saat on otuz sıralarında şehrin içine düştüğü fark edilen uçağın Türk uçağı olduğu ortaya çıktı. Düşüşün nedeninin belirlenmesi amacıyla adli tıp, hava savunma ve drone operatörlerinden oluşan bir teknik çalışma ekibi oluşturuldu denildi. Middle East Eye haberinde Türkiye'ye ait insansız hava aracının düşürülmesi emrinin doğrudan Bağdat'tan verildiğini ve bu kara savunmaları aracılığıyla on dakikadan kısa bir sürede yapıldığı iddia edildi. Haberde, Iraklı güvenlik kaynakları, insansız hava aracının hassas bölgelere yaklaşmadan önce eyaletteki beş ana şehrin üzerinde orta irtifada uçtuğu için hedef alındığını söyledi, bunlardan bazıları güvenlik üsleri. Kaynak, ilk gözlem, insansız hava aracının izleme ve keşif için kullanılmasının ötesinde, dört füze taşıyabilme kabiliyeti nedeniyle bir bombardıman uçağı olarak kullanılabileceğini gösteriyordu dedi. Düşürülmesi emri doğrudan Bağdat'tan verildi ve bu, kara savunmaları aracılığıyla on dakikadan kısa bir sürede yapıldı. İnsansız hava aracının düşürülmesi, bazı maddi hasarlar dışında herhangi bir yaralanmaya yol açmadı. Bağdat'tan yeşil ışık olmadan bu bölgelerde insansız hava araçlarının düşürülmesi mümkün değil denildi.
Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli, Türkiye ile Irak arasında terörle mücadele alanında giderek kuvvetlenen güçlü ve ortak bir irade bulunduğunu bildirdi. Keçeli, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Kerkük'te yaşanan olayla ilgili Irak Ortak Operasyonlar Komutanlığı tarafından açıklama yapıldığını belirtti. Sözcü Keçeli, olayın tüm ayrıntılarıyla aydınlatılması için Irak makamlarıyla koordinasyon sağlanmıştır. Türkiye'nin terörle mücadelede kararlılığı tamdır. Türkiye, Irak topraklarında yuvalanmış terör örgütüyle mücadelesini, B M şartının elli birinci maddesinde yer alan meşru müdafaa ilkesi uyarınca sürdürmektedir ifadelerini kullandı. Türkiye ile Irak arasında terörle mücadele alanında giderek kuvvetlenen güçlü ve ortak bir irade bulunduğunu vurgulayan Keçeli, son dönemde P K K terör örgütünün Irak'ta yasaklı örgüt ilan edilmesi ve on beş Ağustos'ta Ankara'da imzalanan askeri, güvenlik işbirliği ve terörle mücadeleye dair mutabakat zaptının bu yaklaşımın ürünü olduğuna işaret etti. Keçeli, söz konusu işbirliğinin sahada somut sonuçlar vermesi ve bu amaçla yetkili makamlar arasındaki eşgüdümün artırılması hususunda her iki ülkede kararlıdır ifadesine yer verdi. Bazı kaynaklar ve uzmanlar ise olayı gerçekleştiren subayların İran destekli gruplar olduğunu, Türkiye ve Irak arasında son aylarda yapılan ikili anlaşmaların önlenmesi, iki ülke arasında kaos çıkararak anlaşmaların iptal edilmesinin hedeflendiğini belirtti. İran'ın Irak'taki desteklediği örgütler aracılığıyla Irak ile Türkiye arasındaki anlaşmaları baltalamaya çalıştığı, İran'ın ikili anlaşmalardan ciddi şekilde rahatsız olduğu, silahlı insansız hava aracının düşürülmesi emrinin İran tarafından verilmiş olabileceği kaydedildi. Türk silahlı insansız hava aracının düşürülmesinin ardından Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait F on altı savaş uçakları Irak'ın kuzeyindeki Zaptepe Bahar bölgesine hava saldırıları gerçekleştirdi. Milli İstihbarat Teşkilatı ise silahlı insansız hava araçlarıyla Suriye'nin kuzeyinde yer alan Amud bölgesinde, yaya olarak seyir halindeki P K K Y G P terör örgütü üyesi teröriste yönelik hava harekatı gerçekleştirdi. Yerel kaynaklar, hedeflenen teröristin kaldırıldığı hastanede öldüğünü aktardı. Öte yandan Yunanistan merkezli Etnos gazetesi, Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs'ta gemi trafik gözlemevi kurmayı planladığını yazdı. Haberde, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki stratejik varlığını artırma yolunda yeni bir adım atmaya hazırlandığı belirtilerek, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir gemi trafik gözlemevi kurma planını duyurdu.
Bu proje, Türkiye'nin bölgedeki gemi taşımacılığını kontrol etme ve stratejik nüfuzunu pekiştirme çabalarının bir parçası olarak değerlendiriliyor. Bakan Uraloğlu, Lefkoşa Otoyolu'nun açılışı sırasında yaptığı açıklamada, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki stratejik varlığını sürekli güçlendirmeye yönelik çalışmalarının devam ettiğini vurguladı. Uraloğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde güzel projeler yapacağız. Mavi vatan söz konusu olduğunda bu da değerlidir. Gemi trafik yönetimi hizmetlerine ilişkin bir planımız var ve bunu hayata geçirdiğimizde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Doğu Akdeniz'de zaten güçlü olan stratejik konumunu daha da güçlendireceğiz ifadelerini kullandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da yapılan açıklamaya katılarak Türkiye ile daha yakın işbirliği beklentisini dile getirdi ve yatırımlarından dolayı Türkiye'ye teşekkür etti. Tatar, hedefimiz ana vatan ve mavi vatanla küçük vatan olarak geleceğe emin adımlarla yürümektir. Burada Türk dünyasının bir mücevheri olarak vatandaşlarımızın refahı için çalışıyoruz dedi. Bu yeni gemi trafik gözlemevi projesi, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki deniz taşımacılığını tam olarak kontrol etme arzusunu gösteren bir dizi stratejik hamleye ekleniyor. Türkiye, Doğu Akdeniz'deki askeri ve ekonomik çıkarlarını koruma ve bölgedeki etkisini artırma amacı güden bu tür projelerle, Mavi Vatan stratejisini güçlendirmeyi hedefliyor denildi. Amerika merkezli National Interest sitesi ise Türkiye deniz gücünü artırıyor, Türkiye bir sonraki denizaltı güç merkezi olabilir başlıklı haber yayımladı. Haberde, Türkiye, denizaltı kabiliyetlerini güçlendirmek için önemli bir adım atarak ilk reis sınıfı denizaltısı T C G Piri Reis'i resmen hizmete soktu. Bu gelişme, Türkiye'nin savunma sanayisini ve denizcilik kapasitesini modernize etme çabalarının bir parçası olarak dikkat çekiyor. Türkiye'nin deniz gücünü artırma yönündeki adımları, savunma sanayisinin güçlenmesi ve denizcilik kapasitesinin modernize edilmesi çabalarının bir parçası olarak öne çıkıyor. T C G Piri Reis'in hizmete girmesi, Türkiye'nin deniz kuvvetlerinin yeteneklerini geliştirme ve bölgesel bir deniz gücü olma yolunda önemli bir dönüm noktası olarak değerlendiriliyor. Bu gelişmeler, Türkiye'nin denizcilik alanındaki iddialı hedeflerine ulaşma konusundaki kararlılığını gösteriyor denildi.